Merhaba arkadaşlar. Cicili Bicili alt tire altı yüz dört YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Destekleriniz benim için önemli. Bugün sizlerle çok güzel sıralı minnoş bir örnek çalışacağız. Aynı sayfamın ismi gibi cicili bicili diyelim. İplerim oyalı suni ip yedi yüz yetmiş bir, diğeri doksan dört, diğeri de iki yüz yirmi altı yeşil. Bu da multi şifonum, krem renk ama burada rengi tam belli olmuyor sanırım. Şöyle örnek çalışmalarım bunlarla oluyor. Bulunduğunuz yerde eğer bunlardan yoksa Instagram'da birçok arkadaşımız satışını yapıyor. Ben de oradan alıyorum. Benim bulunduğum yerde de yok çünkü iplerden. Şimdi şuradan hemen örneğime başlamak istiyorum. İpimi takayım. Evet, şuradan ipimi taktım. Şurada ben biraz çalıştım. iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz. Şunu yapayım. Şu iplerimi de şuraya alayım, rahat çalışalım. Hemen dokuz tane yaptım. Hemen şuradan bir tane atlıyorum. Bir tane köprü yapıyoruz şöyle. Şu boyutunu şöyle ayarlıyorum. Hemen ipimi geriye alıyorum. Şöyle. Evet. Daha sonrasında buraya şöyle sıfır bir geçiş yapıyorum. Şöyle. Hemen buraya bir tane pırpır yapıyorum. Şu boyutta yeterli bizim için.
Daha sonrasında üstüme şöyle çıkartıyorum şu şekilde. Daha sonrasında buraya sinek kanadı yapıyoruz böyle. Şöyle birazcık küçülteyim. Evet. Tek doluyorum buralarda ben arkadaşlar. Şöyle. Tekrar üste çıktık. Hemen alta iniyorum tekrardan. Biraz küçültüyorum. Bu şekilde ayarlıyoruz. Daha sonrasında tekrar üst tarafa çıkıyorum. Hep tek doluyorum buralarda. Tekrar aşağıya iniyorum. Bakın şurada eğer karıştırıyorsanız kaç tane hani olduğunu şuradaki düğümleri sayarak bir, iki, üç. Tamam. Ben üç tane düğüm yaptım buraya. üç tane düğüm istiyordum. Zaten bu şekilde olmasını istiyorum. Daha sonrasında hemen yan tarafına geçiyorum şu şekilde. Yeni başlayan arkadaşlar bunu çok sever yapmayı. Hoşlarına gider yani. Şu şekilde yapıyorum. Kolaylıkla yapabilecekleri. Tekrar üste çıkıyorum. Şu şekilde. Bakın, şu boyda yaptım. Tekrar şurada yer var ya, oraya minik bir pırpır yapıyorum. Burada yapması biraz zor oldu da siz idare edin beni. Tekrar aşağıya iniyorum. İpimi ayarlıyorum şu boyutta. Bununla aynı boya gelecek.
Üste çıkıyorum. Hemen şurada tekrar giriş yaptım oraya. Hemen minik bir pırpır daha yapıyorum buraya şöyle. Bugünkü videom bu kadar. Geçenki gibi uzun olmayacak arkadaşlar. Geçenki bayağı uzundu. Destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Her defasında söylüyorum. Size bu konuda sıkmak istemiyorum arkadaşlar ama desteğinize ihtiyacım var. Yeni açtığım için kanalımı bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Evet. Şöyle biraz düzelteyim. Kusura bakmayın, şey oldu biraz. Hemen aşağıya iniyorum. Buralarda çift oluyorum. Aynı şekilde dokuz zürafa yapıyorum. Bu şekilde burası devam ediyor. İpim de bitti zaten. Aynı şekilde burayı da yapacağız arkadaşlar. Ben hemen diğer ipimi takıp geliyorum. Şimdi ben diğer tarafta yapmıştım zaten. Bir de hem bu baş tarafta yapmıştım. Şimdi model diğer tarafta elimden göründüğü için buradan devam etmek istedim. Aynı şekilde bu ipimi böyle alıyorum. Bunu bir saniye. Bunu buradan alıyorum. Bu şekilde ipimiz alt tarafa geçiyor. Şimdi şu ip zaten altında duruyor. Bakın. Böyle hemen bir pırpır daha yapıyorum buraya. Şöyle biraz uzun yapayım. Çok da uzun yapmayacağız. Hepinizin bir el ayarı vardır arkadaşlar mutlaka. Yine tek doluyorum.
Bakın. Üste çıkıyorum. Tekrar şöyle bir geçiş yapıyorum. Şurayı şöyle düzeltelim. Normal sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar buraya. Şöyle düzeltelim. Şu ipimizi de keselim şuradan. Hemen aynı yuvaya bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırlarımızın aynı boyda olmasına dikkat edelim. Ben burada aynı boyda yapamayabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Siz hani daha iyi yaparsınız diye düşünüyorum. Tabii şeyde kamera arkasında biz de hani daha iyi yapmaya çalışıyoruz. Aynı boy yapmaya çalışırız her zaman. Güzel işçilik olması açısından, görsellik açısından bunlar önemli. Buraya bu şekilde beş tane yapıyorum arkadaşlar. Tekrar bu şekilde üst alıyorum. Evet, bu şekilde devam ediyor.
Tekrar aşağıya iniyorum. Bir tane daha yapayım, beş olsun. Hemen şuraya göre boyluyoruz zaten. Bakın düğümü sıkmıyorum. Önce boyutunu ayarlıyorum. Daha sonrasında yeni başlayan arkadaşlar için de şöyle hani yapamıyorsanız pırpırları bir örnek bez üzerinde şöyle biraz deneyin. Sürekli çalışın onları. Yapa yapa mutlaka eliniz alışacak. Sonra daha iyi bir şekilde ortaya daha güzel şeyler çıkartırsınız. Ya ben şu an hani kamera karşısında olduğu için biraz tabii zorlanabiliyorum bu konuda. Ve yeni yeni alıştığım için. O yüzden. Evet arkadaşlar, burası bitti. Şimdi dediğim gibi videomun fazla uzamasını istemiyorum bu sefer. Geçenki gibi otuz dakikalık bir video olsun istemiyorum açıkçası. Ben daha önceden yapmıştım. İşte bu şekilde modelim, bugünkü modelim bu arkadaşlar. Dediğim gibi değil mi? Çok cicilibicili, çok tatlı bir şey oldu bu. Bakın. Şöyle bu şekilde bakın. Siz de yapıp sayfalarınıza koyun arkadaşlar. Çok tatlı, minnoş, ütüye de rahatlıkla gelebilir. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Şu şekilde bakın.
Ben çok severek çalıştım bunu. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok tatlı. İstediğiniz renkte yapın. Başka renklerde yapabilirsiniz. Şöyle. Bir de bu taraftan gösterelim. Böyle. Ben özellikle bu kadar sık yaptım arkadaşlar. Hani çekim yaptığım için. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Desteklerinizi benden esirgemezseniz çok mutlu olurum. Şöyle tutayım tekrardan bakmak isterseniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.